İsmim Ebubekir Kulekaya. Eski milli bisiklet sporcusuyum. altı ay önce Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nden emekli oldum. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan. Bundan sonra e, sağlığımız el verdikçe hem sağlık için hem de bisikleti sevdirmek için bisiklet sürmeye devam edeceğiz. Fethiye gibi coğrafyası güzel bir memlekette inşallah bisikleti daha çok sevdirip insanları buna heveslendirip daha çok bisiklet sürüşlerini arttırmaya çalışacağız. Amacımız bu. Sağlığımız el verdikçe sağlık için öncelikle tabii ki bisiklet sürüşlerimize devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Peki Muğla'daki bisiklet yollarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Coğrafya olarak Türkiye'de en güzel bisiklet rotalarına sahip bir memleket Fethiye. Ama tabii bisiklet yolumuz var. Gayet de güzel ama çok az. Yani Fethiye gibi bir ilçenin daha çok bisiklet yoluna ihtiyacı var. Çünkü burada yazın turistik bir bölge olduğu için yazın özellikle e, sezonda e, trafik aksaklığı çok fazla oluyor. Ve bisiklet bence en uygun. Hem ulaşım olarak hem sportif olarak her konuda daha rahatlık sağlayacaktır. Ama bisiklet yollarımız eksik. Haliyle daha çok olması gerekiyor.
Mevcut altyapıyı nasıl değerlendirirsiniz?
Çok az, çok eksik. Yani altyapı sadece sanki görsellik gibi gözüküyor şu anda. Yani bisiklet yolu var mı? Var. Ama nereye kadar? Yani bir bütün sahili kapsaması gerekir. Bütün Fethiye'yi kapsaması gerekir. Özellikle Yarımada kısmında bisiklet yolunu çok güzel ihtiyaç var. Çok acil ihtiyaç var. Çünkü orası hem doğa olarak hem manzara olarak hem deniz kenarı olarak bisiklet yoluna ihtiyacımız var. Altyapımız eksik yani.
Sadece rota olaraktan değil de bu bisiklet yolunun fiziksel olarak da eksel, eksiklikleri var mı şu anki bisiklet yolunun?
Ya kontrol yok. Bisiklet yolunun herhangi bir eksikliği yok. Normalde tüm dünyada aynı şekilde yapılmış bisiklet yolları ama kontrolümüz yok. Bisiklet yolunda bisikletten daha çok yayalar, motorize, elektrikli bisikletler, elektrikli motorlar daha fazla. Ve e, kimsenin de kimseye saygısı yok bu konuda. Yani burası öncelik onun ya da benim gibi bir şeyimiz yok. Kim orayı kapsıyorsa orası benim yol diye o şekilde sürüyor ve çok tehlikeli oluyor. Haliyle kontrolümüz yok. Bisiklet yolunda e, hem trafik olarak hem belediye olarak kontrol eksikliği var.
Peki nasıl kontroller gerçekleştirilmesini isterdiniz?
Ya bu belediyeye eğer e, kimi ilgilendiriyorsa, hangi birimi ilgilendiriyorsa o birim tarafından kontrol edilmesi gerekiyor. Gerekli yaptırımı cezailer uygulanması gerekiyor. Yani bunun dışında caydırıcılık lazım. E, tabii bu dolayısıyla insanlar niye bisiklet yolunu tercih ediyor?
Normal yollarımız da çok küçük ve dar. Ondan kaynaklı da olabilir. Alternatif yollar yok. Hep dar yollardan geçiyoruz. Ama işte belediye ve emniyetin, kaymakamlığın kontrol etmesi gerekiyor.
Peki e, sürücülerin ve yayaların saygı göstermediğini söylemiştiniz.
Evet.
Onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya empati kurarak hareket edelim. Araç kullanırken bisiklet sürdüğümüzü farz edelim. Aynı şekilde kendimize nasıl yapılması gerekiyorsa o şekilde yapalım. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmayalım. Empati kuralım. Bisiklete binince yol benim ya da arabaya binince yol benim demeyelim. O anda kendinin de bisiklet üzerinde ya da araba kullanırken düşünün. O şekilde hareket edelim. Herkes birbirine saygılı olduktan sonra hiçbir sıkıntı kalmaz.
Kullanım yaygınlaşması için neler yapılmalı?
Ya bisikleti şöyle söyleyeyim. E, gençler zaten her çocuğun yürümeye başladıktan sonra ilk istediği şey bisiklettir anne babasından. Yani anne babanın da çocuklarına ilk aldığı hediyedir bisiklet. İki tekerli, üç tekerli, destek tekerli, taytaydan başlayarak çocukların daha çok bisiklete hevesi ama büyüdükçe, orta yaşa geldikçe, belli bir yaş sınırına gelince bisiklet artık geri plana kalıyor. Aslında ilerleyen yaşlarda daha çok ihtiyaç bisiklet. Yani bu şekilde devam ederlerse aile olarak önce insanları anne babaya sevdirmemiz gerekiyor bisikleti. Sonra çocuklar zaten seviyorlar. Dolayısıyla teşvik edelim. Şöyle hem sağlık için hem çevremizin güzelliği için, temiz kalması için. Ben on senedir buradayım, Fethiye'deyim. Fethiye'de yaşıyorum. Arabaya ihtiyaç duymadım. Her işimi bisikletle hallediyorum. Arabamız olmadığından değil ama ihtiyacım yok. Yani laf olsun ya da böyle zevk için araba kullanmıyorum. Nereye gidersem gideyim bisikletle gidiyorum. Alışverişe de, spora da, gezmeye de, herhangi bir ihtiyacımı karşılamaya da bisikletimle gidiyorum. Ve çok da rahat ediyorum yani.